Evet değerli arkadaşlar, son bölümümüzde dengeyi kontrol diyoruz. Yani bu şu demektir. Herhangi bir anda sistemin dengede olup olmadığının anlaşılması. Sistemin dengede olup olmadığının anlaşılması. Şimdi değerli arkadaşlar, bunun için bir Q diye bir ifademiz var. Şimdi eğer Q arkadaşlar bu herhangi bir andaki denge sabiti. Neymiş? Herhangi bir andaki denge sabiti. Andaki denge sabiti. Bunu biz bildiğimiz KD ile karşılaştırıyoruz. Eğer Q değeri KD eşit çıkarsa demek ki sistem dengededir diyoruz. Eğer bulduğumuz bu Q değeri K dengeden küçük çıkarsa arkadaşlar, o zaman bir kere dengede değil deriz. Bu Q aynı arkadaşlar. Mesela diyelim ki bizim X'ten Y'ye dönüşümlü bir tepkimiz olsun. Q ne diyoruz? Y bölü X diyoruz. Yani Y bölü X yine aynı şekilde denge bulmuş oluyoruz. Ama buna Q diyoruz. O zaman bu değer küçükse artması lazım değil mi? Yani K dengeye eşit olabilmesi için. O zaman sistemin ne yapması lazım? Ürünlere doğru hareket etmesi lazım. Ürünlere. Eğer arkadaşlar Q dediğimiz değer büyük çıkarsa KD'den yine dengede değildir bu. Yine aynı şekilde düşünürsek Q büyükse bunun azalması lazım ki KD eşit olsun. O zaman burada da ne yapacaktır? Girenlere doğru hareket edecektir. Evet, sorularda sistem dengededir, değildir, dengede midir gibi sorulduğu zaman bu üç ifadeye bakmamız gerekir değerli arkadaşlar. Evet, şimdi 1 litrelik bir kapta 4'er mol, bakın 4 mol bundan, 4 mol bundan, 4 mol bundan varmış. Bunlar da o zaman biz şu anda bu değere Q diyoruz değil mi? Aynen dengede olduğu gibi buluyoruz. 4. Hacim 1 olduğu için 4'ün karesi. 4 çarpı 4. O zaman Q kaç oldu? 1 oldu. O zaman arkadaşlar Q değeri küçük mü çıktı KD'den? Küçük çıktı. O zaman bunun büyümesi lazım değil mi? Q'nun büyümesi lazım ki KD eşit olması için. O zaman ne yapmalı sistem? Ürünlere doğru hareket etmeli. O zaman sistem dengede midir? Hayır. Ürünler yönüne doğru hareket etmek doğrudur. Bir süre sonra C'nin derişimi başlangıçtan daha fazla olur. Bu da doğrudur. O zaman cevabımız E şıkkıdır diyoruz.
Evet, bir 83 ÖS sorusumuz var arkadaşlar. Sorumuza bakalım. Diyor ki bu sistemin diyor şu anda K dengesi diyor 40'tır. Peki bize ne vermiş arkadaşlar? 0,3 mol bundan vermiş, 0,3 mol bundan vermiş, 0,6 mol de bundan vermiş. Peki kabımız kaçtı? 1 litrelik bir kaptı. O zaman mol eşittir molarite. O zaman şu andaki değere göre Q'yu buluyoruz. Ürünler 0,6'nın karesi bölü 0,3 0,3. O zaman nedir? Q'muz 4'tür değil mi arkadaşlar? Peki Q nedir? Q küçük KD değil mi? O zaman bunun büyümesi için ne yapması lazım? Sistemin ürünler yönüne doğru hareket etmesi lazım. Sistem dengededir, yanlıştır. Tepkime ürünler yönünde yürür, doğrudur. O zaman B şıkkımız doğrudur diyoruz değerli arkadaşlar. Evet. Tepkime için diyor denge sabiti K denge kaçmış? 0,2'ymiş. 2 litrelik bir kapta diyor arkadaşlar 2 mol N2, 4 mol H2, 0,8 mol NH vardır. Dikkat, kabımız 2 litre. Bölüyoruz 2'ye, bölüyoruz 2'ye, bölüyoruz 2'ye. Yukarıya devam ediyorum arkadaşlar. 1 molar olur mu? Bu 2 molar olur mu? Bu da 0,4 molar olur mu? Şimdi bu değerlere göre Q buluyoruz. Q nedir? Ürünler 0,4'ün karesi 1 çarpı 2'nin nesi? Küpü değil mi arkadaşlar? O zaman baktığımızda bu sonucu bulacağız şimdi. Evet arkadaşlar, bu işlemimizin sonucu kaçmış? 0,02. O zaman Q değerimiz küçük çıktı mı KD değerimizden? Çıktı. O zaman sistem dengede midir? Hayır. O zaman ne yapmalıdır? Q'nun büyümesi için ürünlere doğru gitmesi gerekir. O zaman sistem tepkime sırasında sistemin basıncı yükselir. Yanlış olur. Neden yanlış olur? Çünkü 3 mol azalıyor. 1 mol buradan azalıyor. 2 mol oluşuyor bakın. Mol sayısı azaldığı için basınç azalacaktır. Denge halinde NH3 mol sayısı 0,8'den büyük olur. Evet. 0,8 diye bu tarafa doğru NH3'e doğru gittiğine göre 0,8'den daha büyük olacaktır. O zaman cevabımız C şıkkıdır diyoruz değerli arkadaşlar.